Baştan sona hep karakterine uygun davranırsa o iyi olmuyor.
Evet. Olmuyor, evet evet.
Boyutlu olmuyor, evet. Mesela böyle bir bazen negatif bir şey üzerinden olumlu bir şey doğar. Hani öyle şeyler de vardır ya, hani bir kavga daha büyük aşka dönüşür ya da şey şu olur bu olur falan gibi. Ailelerde de çok oluyor bu.
Evet.
Yani böyle bir mesela belli şeyler vardır bir karı koca arasında veya bir ailede. Onu ancak köklü bir şey çözer. Ya büyük bir kavga, hani çivi çivi söker gibi.
Ha, evet evet evet.
Yani o öyle gider böyle kötü bir şekilde altta saklı. Ama ancak onun iyileşmesinin tek yolu büyük bir şiddettir yani.
Pardon, ben seni sevmiyorum, baban zengin diye <laughs> veriyorum seni. Bırak Allah aşkına.
Ay sabah sabah çenesi düştü.
Allah aşkına. Daha iyi olsun.
Şimdi bak, bu şemayı aldık.
Hı.
Onun için daha özgür hissedebilirsiniz.
Aa, şimdi tekste mi dönelim? Yoksa yine bildiğimizi yapalım, tamam.
Mesela bundaki başındaki konuşman var ya, tekst yani en iyisiydi.
Ha.
Seri çünkü, çünkü seriydi ve
E, seri dedim diye orayı seri tutayım dedim, sonra sal gitsin dedim.
<laughs> aynen öyle.
Ha.
İşte o en iyisiydi. Ama ondan sonra şeyleri falan çok yapma. Hani örnek vereyim mesela falan, örnek, örnek, bir örnek daha. Direkt konuya gir. Yani o tamamlayıcı laflar var ya.
Ama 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 konu orada kapanır gibi oldu.
Tablo, tablo için.
Bir de her örneğimle dalga geçiyor ya.
Olsun.
E şimdi bak gene bir örnek vereceğim, dalga geçeceksine geldim.
Ha, yok, o, bir ara onlar güzeldi de şeye gerek yok. Gene de direkt konuya gir. Damdan düşer gibi olsun istiyorum o şeyler.
Tamam.
Hırsız. Yani o cüretkar görüşler var ya, onlar biraz damdan. Çünkü bir örnek vereyim mesela falan dediğim zaman yumuşuyor ya.
Makine sonra oynasan rahatlayacaksın yani.
Ya ne alakası var? Biz sen demedin mi hırsıza tabloyu verelim. Çalacağını belki utanır, almaz. Ben bunu anladım.
Aydın şaka mı yapıyorsun?
Şaka yapmıyorum, öyle anlatmadım mı?
Çalışıyor. Ben de diyorum ki tamam onu bu...
Kötü iyileştirmeye çalışıyor tabloyu hediye ederek. Ya gözünüzü seveyim, siz ikiniz Allah aşkına iyi misiniz bu sabah ya?
Aydın sen iyi misin? Aa, vallahi ben tamam ben bayağı şunu anlıyorum.
Peki sen ne anladın bana anlatır mısın? Sen tam olarak ne anladın? Ne?
Necla diyor ki ben diyor belki diyor ona e, kötülüğünü engellemek için.
Ee, şimdi sen ısrar edecekler sana eli öpmeyeceksin. Yani şey, rol öyle, tamam mı?
Bir de Vuralcığım bir tekst bakalım.
Sen böyle sevmiyorsun orada. O yüzden evde kabul etmişsin ama buraya gelince canın istemiyor, vazgeçiyorsun. Böyle önüne bakıp inat ediyorsun, şey yapmıyorsun. Ayağa kalksan bile, buraya kadar yürüsen bile bir türlü öpmüyorsun. O böyle kalıyor eli havada. Tamam mı?
Bu itince şu tarafa gelir.
Ha, o itince şey yaparsın. Aferin. Biraz daha seri. Böyle çok fazla vurgu olmasın bence.
Hı.
Biraz daha düz, monoton.
Tamam.
Hani böyle günlük bir konuşma yapıyor gibi, yani camide konuşuyor gibi.
Tamam.
Böyle mır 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 mır, hani böyle sinir edici bir düzlük olsun bence. Çok böyle hani önemli bir şey söylüyor gibi esler mesler de değil.
Hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Daha düz, daha monoton. Geçi geçiver. Ondan ona, ondan ona böyle <clears throat> e, hani şey karikatüre de kaçabilecek bir şey olabilir çünkü ondan korkuyorum.
Ezbere bir şey gibi. Hı hı hı.
Okey.
Yükselme payı kaldı mı da bir daha?
Güzel ama yani.
Ayakların?
Böyle tuhaf bir güven de olur bu imamlarda da. Bu çok eve çağrılırlar ya bunlar. Yani hep böyle orada da el üstünde tutulurlar falan.
Ee, aslında kafama takılan oydu. Mesela hani geçin diyor ya.
Hı. Hı.
Hani ben bakıyorum aslında çamurlu olduğum için geçmeyecek bir adam değilim.
Çamurlar yüzünden. Ya temizlik
Tam tersine çamurlarla oraya basıp ya buraya da çamur alıp kusura bakmayın deyip hani...
yok. Yok yok, çamur yüzünden herkes de o. Ben bende bile olsa ben de geçmem ya. Çamur yüzünden bir tereddüt ederim. Çünkü bir şey yüzünden geçmemen gerekiyor zaten ve çamur yüzünden kullanıyoruz ya.
Hı hı.
Onu kullanmak zorundayız.
Hı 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 hı.
Yani o senin kişiliğinle alakalı bir şey değil.
Geç. Biraz geç oğlum.
E, küçük bir motor falan da mı yok sende?
Vallahi durumumuz olunca istiyorum tabii almak, yani iyi olur.
İnşallah.
Ama en azından ev caminin yanında ya, ben ona şükrediyorum. Yoksa çok zor olurdu. Sabahın köründe beş vakit git gel, peşinde itler. Allah razı olsun. Oğlunuz mu benziyor size? Yok değil, bu benim yeğen. Abimin oğlu. Bana çocuk yok yenge.
Aydın Bey ben sanayiye gittim.
İyi tamam hadi.
Kapıdan ne güzel ses çıkıyor.
Kat şey ezan var hocam. Ezan da var.
Ya konuşma eskiden daha doğal oluyordu. Bir şeyler eksildi, anlamadım yani. Bilmiyorum şey. Aydın ben, ben baktırayım ne diyorum mesela.
Temposu mu düştü biraz?
Bir şey oldu bilmiyorum ki.
Ne yapayım?
Şey değil yani, şu anda bir zorlama var.
Onun ne acelesi var şimdi ya?
Yok hayır, motordan da bir ses geliyor.
Nasıl bir ses?
Böyle jjj diye bir ses geliyor.
Çok böyle gidiyorum'a vurgu yaptığım zaman hani karar vermişim, ona hiç sormuyormuş gibi olur diye de öyle çok. Belki de yuvarlıyorumdur hafif, farkında değilim onun da.
O geçişler mesela motor taktiğinin geçişi inandırıcı gelmiyor bana da.
İstersen. Hangisi?
Öteki çalışmayınca motor taktiğine geçmek. Yani daha düz normal.
E, işte inandırıcı gelmemesi için öyle özellikle yapıyorum. Hani yalan söylemiyor muyum ben zaten?
Abiciğim tamam da sen bunu seyirciye göstermek zorunda değilsin. Bırak da biz anlayalım. Şimdi ben zorlama bir gösterme asla istemiyorum öyle bir şey.
Ya ben yalan söyleyeyim.
Ya tabii ki.
İnandırmaya.
Hayatta nasıl sen hayatta ona belli etmeye mi çalışırsın?
Tamam.
Seyirci ondan budala değil ki.
Tamam.
Belli etmeme, ben sana ne diyorum? Oyunculuk gizlemektir, göstermek değil.
Onu ben anlayacağım. Ne anlayacağım?
Tamam.
Şimdi anlaşıldı sorun. Sen onu yapmaya çalışıyormuşsun. Ya diyorum niye ben anlıyorum bunu hemen? Bunu seni iyi tanıyan biri anlasın sadece yani. Mesela o huyunu suyunu bilen.
Tamam o zaman.
Şimdi seyirci var. Seyirci aktif olup bunu sadece ben hissi anladım bunu. Ne zekiyim diye düşünürse esas o zaman o amacına ulaşır. Yani bana gösteriliyor dersem yani ben budala yerine konmuş olurum.
İyi tamam hadi.
Tamam, güzel.
Kestik.
Atmosfer güzel.
Atmosfer.
Mesela sonuna baktırayım bir, bir koydum ne güzel oldu orada. Ufak bir şey çok şey değiştiriyor.
Bir atmosfer sesi alacağız.
Yukarı, yukarı mı çıktı?
Burada Nuri Bey.
Ha. Ha görmedim seni. Ne yaptınız siz yani? Arabayla mı geldiniz?
Ha, arabayla geldik. <laughs> Sürpriz yapalım dedik.
Evet, burada sessizlik.
Atmosfer mi
Çekim var ya. Çek, çekim var.
Ses çekiyorlar atmosfer.
Nasıl özelsin?
Adamlara bak ya. Film bunu da çektik güzel. Sizin gibi şeyler çek.
Lal gece bununla çekildi işte. Değil mi? Doğru muyum?
Bu kadar.
Doğru mu yani?
Çeken de orada. Şu çatlı bütün hepsi orada.
Gördüğün gibi şu şeyleri bak oraya koymuşlar. Toprağa değerse toprak oluyor. Bu da duvar yapmış. Duvarda kalırsa sertleşiyor. Az su gören. Alttakiler daha serttir, üsttekiler yumuşak.
Volkanik olduğu için.
Bilen adam rolünü oynuyor.
Gel bak. Gel.
Aman koyunlarda kuzuyla karışık, karışık. Kendi küskün ama gönlü barışık. Siyah perçemini de zülfün dolaşık dolaşık. Yeni düştüm vay güzel, düzen tutmaz ki. Siyah perçemini de zülfün dolaşık dolaşık. Yeni düştüm vay güzel, düzen tutmaz.